bin sekiz yüz yirmi yedide yani yirmi sekiz yaşındayken kırk beş yaşında olan, yani kendinden, eee, on yedi yaş büyük Madame Laure de Berny diye bir kadınla tanışıyor ve on beş yıl boyunca bir ilişki yaşıyorlar.
Kadın altmış yaşında oldu.
Ve bu birliktelik gerçekten ama ba- bu birliktelik Balzac'ı Balzac yapan bir birliktelik. Çünkü Balzac aslında çok içine kapanmış, sürekli işte borç batağında olduğu için çok fazla sönük kalmış. Tabii bu kadın zengin bir kadın, söylemiştik zaten.
Hı hı.
Eee, zengin kadın da bu, bunun borçlarını falan ödüyor yani. Hem borçlarını ödüyor hem ona sahip çıkıyor. Yani büyük ihtimal anne, se- anne sevgisini de bundan görüyor.
Sugar, sugar mommy.
Aynen, aynen.
<chuckles>
Ve Balzac açılıyor. Yani açılmaktan kastımız sosyeteye giriyor. Yani bak bir de romanlarının çoğunda, e, böyle karakterler kullanıyor ya, bunların hepsini günlük hayattan alıyormuş bu. Yani, e, mesela terziyi anlattığı bir bölüm vardı.
Hmm.
O gerçekten öyle bir terzi var. Hem onun reklamını yapıyor hem borç batağında olduğu için, e, böylelikle ondan takım elbise alıyormuş.